Şimdi bu ne? Boş yeni bardak. Kaç para? yetmiş beş T L. Hayır yeni değil dediğini duyar gibi. Bak şimdi. Gördüm, farka bak. yüz T L oldu. Başlıyoruz. Aynı canım, hayır bak bal. Bal pahalı. yüz yetmiş beş T L. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne oldu? Esmer şekerli bal. Bitti mi? Bitmedi. Full buz. Full buzlu esmer şekerli ballı bardak. Şimdi kaç para? iki yüz yirmi beş T L. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bu ne? Bu ne?
Tonik ne olur?
Hayır. Tonic water. Şimdi kaç para?
iki yüz yetmiş beş T L.
Hayır. üç yüz T L. Bitti mi?
Bitmedi.
Bak şimdi. Neydi bu?
Tonic water.
Hayır. Ballı esmer şekerli tonic water. Bitti mi?
Bitmedi.
Bu ne?
Express.
Espresso. Bakar mısın şu güzelliğe? Şimdi ne oldu?
Kahveli süt.
Espresso tonic water honey. Honey?
Yes.
Bal.
<laughs>
<laughs> Bizim İngilizce bu kadar. Bitti mi?
Bitmedi.
Olmazsa olmaz tavus kuşlarımız. Olmazsa olmaz içi dolu minik kovamız. Olmazsa olmaz suyumuz. Olmazsa olmaz sunumcu kızımız. Neydi bu?
Unuttum adını.
Bilmiyor. Espresso tonic water honey. Ballı mineralli kahve. Siyah pipetsiz olur mu?
Olmaz.
Şimdi kaç para? dört yüz yetmiş beş T L. Bitti mi?
Bitmedi.
Limonsuz olur mu?
Olmaz.
Bu zariflik, bu güzellik, bu sunum yedi yüz yetmiş beş T L. Bitti mi?
Bitmedi.
İnceye bak şimdi. Bu ne?
Nane.
Şimdi kaç para? Kaç para? Takip bile etmiyor. sekiz yüz yirmi beş T L. Bitti mi?
Bitmedi.
Bu güzellik şemsiyesi olur mu?
Olmaz.
bin yüz elli T L. Bitti mi?
Bitmedi.
Bu neydi?
Hava parası.
bin üç yüz T L.
Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim.
Bu neydi?
Müzik parası.
Kaç para?
bin beş yüz T L.
bin altı yüz T L. Bitti mi?
Bitmedi.
Şimdi bu ne? Dert orta. Okey'e dördüncü. Kaç para? bin dokuz yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Bu neydi? Bayan garson. iki bin T L. Bitti mi? Bitmedi. Espresso tonic water honey tadım testi olur mu? Olmaz. Çok güzel. bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Afiyet olsun.